Movavi.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Fenerbahçe'nin yeni transferleri hakkında bilinmeyenleri sizinle paylaşacağız. Milan Skriniar, Slovakya'nın önde gelen futbolcularından biridir. on bir Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde, Slovakya'nın Žiar nad Hronom şehrinde doğmuştur. Futbol kariyerine genç yaşlarda başlayan Skriniar, kısa sürede profesyonel sahalarda kendine yer bulmuştur. Milan Skriniar, Ocak iki bin yirmi beş itibariyle yirmi dokuz yaşındadır. Milan Skriniar, stoper mevkisinde oynamaktadır. Fiziksel gücü, hava toplarındaki hakimiyeti ve oyun okuma becerisiyle dikkat çeker. Ayrıca gerektiğinde ön libero veya sağ bek gibi yan mevkilerde de oynayabilmektedir, bu da onu takımlar için çok yönlü bir savunmacı yapmaktadır. Skriniar, yirmi yedi Mart iki bin yirmi birde Malta'ya karşı oynanan ve iki iki beraberlikle sonuçlanan iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası elemelerinde ilk milli golünü attı. Milli takım kaptanı Marek Hamšík'in milli takım emekliliğinin ardından Skriniar, Haziran iki bin yirmi ikide takım kaptanı oldu. Skriniar'ın kariyerindeki başarılarından bahsedelim. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında dört kez Slovakya'da yılın oyuncusu seçilmiştir. Slovakya temsilcisi Zilina ile iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında bir Slovakya Lig Kupası ve bir Slovakya Kupası kazanmıştır. Kariyerine Inter'de devam eden Skriniar burada iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Serie A iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında ise İtalya Kupası ve İtalya Süper Kupası kazanmıştır. Son olarak Paris Saint-Germain'e transfer olan Skriniar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Fransa Lig bir ve Fransa Kupası elde etmiştir. Ayrıca Victor Osimhen'in maçlara maske ile çıkma nedeni Inter-Napoli karşılaşmasında Skriniar'ın Osimhen'le beraber yükseldiği kafa topunda birbiriyle çarpışmasıdır. Milan Skriniar'ın en yüksek piyasa değeri, futbol kariyerinin zirve yıllarında, iki bin yirmi bir yılında altmış milyon euro olarak kaydedilmiştir. Bu dönemde Inter Milan'daki performansı, ona dünya çapında büyük bir ün kazandırmıştır. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Milan Skriniar'ın güncel piyasa değeri on beş milyon euro civarındadır. Yaşının ilerlemesi ve sakatlık durumları gibi etkenler bu değerde rol oynasa da hala Avrupa'nın en değerli savunma oyuncularından biri olarak kabul edilmektedir.
Diego Carlos Santos Silva, on beş Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Brezilya'nın Barra Bonita şehrinde dünyaya gelmiştir. Brezilyalı futbolcu, fiziksel dayanıklılığı, hava toplarındaki üstünlüğü ve sert savunmasıyla tanınan bir stoperdir. Futbola genç yaşlarda başlayan Carlos, altyapı eğitimini Brezilya'da aldıktan sonra dikkat çeken performansıyla Avrupa'nın yolunu tutmuştur. Diego Carlos, Brezilya'da çeşitli altyapı kulüplerinde yetiştikten sonra profesyonel futbol kariyerine adım atmıştır. Kendi ülkesinde kısa süre forma giydikten sonra Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmiştir. Carlos, Brezilya'dan Avrupa'ya transfer olma hayalini gerçekleştirmiştir. Portekiz'in Porto kulübü ile anlaşarak ilk ciddi Avrupa deneyimini yaşamıştır. Porto'da forma şansı bulmasa da Avrupa futboluna adaptasyon sürecinde önemli deneyimler kazandı. Diego Carlos'un bir diğer durağı Fransa oldu. Lig bir ekiplerinden Nantes formasıyla başarılı bir performans sergiledi. Burada dikkat çeken stoper, Avrupa'nın üst düzey kulüplerinin radarına girdi. iki bin on dokuz yılında Sevilla'ya transfer olan Diego Carlos, kariyerinin en parlak dönemini İspanya'da geçirdi. Sevilla formasıyla UEFA Avrupa Ligi'nde büyük başarılara imza atan Carlos, iki bin yirmi yılında Sevilla'nın kazandığı UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğunda kilit bir rol oynadı. üç sezon boyunca Sevilla forması giyen Diego Carlos, toplam yüz otuz altı resmi maça çıkıp altı gol kaydetmiştir. iki bin yirmi bir yılında Diego Carlos, İngiltere'nin güçlü ekiplerinden Aston Villa'ya transfer oldu. Premier Lig'de oynadığı dönemde deneyimini artıran Brezilyalı savunmacı, İngiltere'de futbolun fiziksel temposuna uyum sağladı. Ancak sakatlıklar nedeniyle tam potansiyeline ulaşmakta zorlandı. Diego Carlos'un güncel piyasa değeri, on beş milyon euro civarındadır. Kariyerindeki zirve piyasa değeri ise Sevilla'da oynadığı dönemde kırk beş milyon euro olmuştur. Tecrübesi ve liderlik özellikleri, onu Fenerbahçe savunmasının önemli bir parçası haline getirecektir. Anderson Souza Conceição, bilinen adıyla Anderson Talisca, bir Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Brezilya'nın Feira de Santana şehrinde dünyaya geldi. otuz yaşında olan Talisca, futbol kariyerine doğduğu şehirde başladı. Genç yaşta yetenekleriyle dikkat çeken futbolcu, Brezilya futbolunun önemli isimlerinden biri olarak adını duyurdu. Talisca, Brezilya'nın Bahia eyaletinde doğdu ve buranın yerel takımlarında futbol oynayarak gelişim gösterdi. Kariyerinin ilk adımlarını Bahia altyapısında atan yıldız oyuncu, burada gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Talisca'nın profesyonel futbol kariyeri, Brezilya'nın Bahia takımında başladı. Burada kısa sürede parladı ve Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Talisca, iki bin on dört yılında dört milyon euro karşılığında Portekiz'in köklü kulübü Benfica'ya transfer oldu.
Benfica'da iki sezon boyunca forma giyen Talisca, takımına önemli katkılar sağladı ve iki lig şampiyonluğu yaşadı. Benfica'dan kiralık olarak Beşiktaş'a gelen Talisca, Türkiye'de büyük bir iz bıraktı. Siyah beyazlı forma altında Süper Lig şampiyonluğu yaşayan futbolcu, etkileyici golleri ve yetenekleriyle taraftarların sevgilisi oldu. Çin Süper Ligi'ne transfer olan Talisca, burada hem maddi anlamda kazanç sağladı hem de futboluna yeni bir yön verdi. Suudi Arabistan'da Cristiano Ronaldo ile birlikte forma giyen Talisca, Al Nassr'daki performansıyla dikkatleri üzerine çekmeye devam etti. Anderson Talisca'nın piyasa değeri güncel verilere göre on altı milyon euro olarak değerlendiriliyor. Kariyerinde Beşiktaş, Benfica ve Al Nassr gibi kulüplerde forma giyen Talisca, yüksek bonservis bedelleriyle transfer olmuş ve bu süreçte değerini artırmayı başarmış bir isim. Talisca, oyun zekası, uzaktan şutları ve hava toplarındaki etkinliğiyle tanınıyor. Ayrıca serbest vuruşlardaki ustalığı ve oyunun kilit anlarında yaptığı katkılarla takımlarının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Talisca, Beşiktaş formasıyla seksen maça çıktı ve otuz yedi gol kaydetti. Bu performans, Süper Lig tarihindeki en iyi yabancı oyuncular arasında gösterilmesine neden oldu. Fenerbahçe'de bu performansı tekrar edip edemeyeceği ise büyük bir merak konusu.